Marvel'ın yeni süper kahramanı, Üniversiteli Shlok, yakışıklı karizmatik sapıkların düşmanı zordaki kaşarları kurtarmak için bu yola baş koydu. Normalde sıradan biri, sinirli agresif bir adamın teki ama bir kaşar yardım istedi zaman, Üniversiteli Shlok oluyor kaşarlar, Üniversiteli Shlok'la. Artık güvende, istediğiniz kadar kaşarlık yapın, kaşarların artık bir süper kahramanı var, Üniversiteli Shlok yanınızda, sapıklar artık korksun, Üniversiteli Shlok onların canını okuyacak. Üniversiteli Shlok'un özel güçleri: ayakla ses duvarını geçme, gözlük fırlatmayla adam yıkma, dokunmadan adam durdurma, popo darbesiyle adam yıkma, diploma kağıdını silah gibi kullanma yeteneği, ultra üfleme yeteneği, seksi bakışlar. Üniversiteli Shlok'la sokaklar ve kaşarlar artık daha güvende, sapıklar kaçacak delik arasın, o geliyor.